Merhaba arkadaşlar, oyun tanımına hoş geldiniz. Bugün Franklin köpek gezdirme videosu çekiyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Facebook sitemizde açıklamada iyi seyirler. Video yaptığımız kameramızda bir sorun var. O yüzden küçük ekranda oynayacağız. Eminim sorun olmaz. Hadi. Tamam oldu.
Let's roll, little homie. Come on.
Hadi gel. Oo, ne yaptım ben ya? Havuzdan çıkan ya. Köpek geliyor mu? Evet, burada. Şimdi ineceğiz böyle. Kaçtı araba. Şu tarafa doğru yürüyelim. Ha, geliyor bir tane araba.
You get robbed. You know the way home, Chop. Go.
Köpek bilse. Bu nereye gitti ya? Eve gitti bu herhalde. Tekrar gidelim köpeğimizi alalım. Ama bu sefer kendi evimizdeki arabamızla gidelim. Evimiz burası. Tamam. Şöyle köpek şurada.
I gotta train your ass a few times, Chop. Big ass pile of shit. You walking, Chop.
Geliyor mu? Gelmiyor.
Hadi. Arabamız yukarıda. Garajda. İşte. Şimdi köpeğimiz de binsin. Evet. Şimdi insanların olduğu yere gideceğiz. Köpeğimize bazı kişiye saldırtacağız. Köpeğimizi saldırtacağız. Sonra biraz da gezdireceğiz. Videoyu bitireceğiz. Evet artık. Araba mahvoldu. Taş attık. Aşağı inelim aşağı. <coughs> Oradan inelim. Kapıyı da ben kapatayım. Şimdi. Yok. Direkt öldü. Direkt öldü. Bir şuradan uzaklaşalım. Buradaki kediye saldırtıp bilseydi ki olurdu. Arabaya vuracağız. Yok kaçtı. Şimdi köpek de hasar alacak. Yok almadı. Saldırmıyor. Şimdi şuradaki. Yok bu da. Ha bu geldi bize saldırıyor. Aa çok iyi. Adama saldırdı. Şuradaki parayı da alalım. Aldık. Şimdi arabaya binelim. Ya da yaya gidelim. Oo. İntikam. Polisler de geliyor. Şöyle kaçalım.
Şöyle bir şu tarafa kaçalım. Polisler gördüm hepsini de. İnşallah bizim peşimize değil de biz yine de şöyle devam edelim. Şöyle bir gidelim böyle. Şu arabayı alalım. Şu garaj ya otopark yerinden bir araba alacağım. Şu arabayı alayım. Evet, aldık. Şimdi köpeğimiz de binsin, gidelim. Evet, evimize geldik. Köpeğimizi yuvasına bırakıp videoyu burada bitireceğiz. Şurada. Şöyle gidelim. Tamam, köpeğimizin yuvası burası. Nerede köpeğimiz? İşte bunlar. Artık bizi takip etmesin. Tamam. Artık videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.